Maksat Muhabbet kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Evet, bir önceki videomuzda e, muhabbet kuşlarında eş tutturma nasıl yapılır? E, bununla ilgili bazı tüyolar vermiştik sizlere. Bugün e, eş tutturmaya çalıştığınız kuşları eş tutturamadınız. E, bununla ilgili ne yapacağınıza dair, e, gerçi o videomda da bahsetmiştim bir ayırma yönteminden. Bugün biraz daha detaylı bilgiler sunacağım sizlere. Muhabbet kuşlarında e, ayırma yöntemi nasıl yapılır? Doğru bilinen bazı yanlışlardan bahsedeceğim. Sizlerin yapması gereken şeylerden bahsedeceğim. Tabii dediğim gibi bir önceki videomuzda eş tutturma videosunda zaten bu konuyla alakalı biraz değinmiştik buna. Bugün biraz daha detaylı gireceğiz ona. Evet, şimdi e, ayırma yöntemi nedir? E, muhabbet kuşlarında eşe attığınız kuşlarınız bir süre beklediniz ve e, eşleşmeyi sağlayamadığınız zaman denediğiniz, denemeniz gereken bir yöntem. Bazı arkadaşlar tabii bu ayırma yöntemini biliyor fakat ayırıyor, yine ondan da bir sonuç alamıyor. Sebebi şöyle arkadaşlar, öncelikle almış olduğunuz, eş olarak almış olduğunuz kuş e, yaşı, cinsiyeti, bunlar ne kadar doğru öncelikle onu bilmeniz gerekiyor. Şöyle ki mesela gittiniz bir pet shop'tan ya da bir üretimciden e, bir kuş aldınız. Size bunu damızlık diye verdiler ve siz damızlık olarak, çok da anlamıyorsanız zaten kuşlardan, damızlık olarak aldığınızı düşündüğünüz kuşun eşleşmesini bekliyorsunuz. Fakat kuşlarınız eşleşmiyor. Bu durumda kuşlarınızın damızlık olmama ihtimali de var. Şöyle ki size verilen kuşun yavru olma ihtimali söz konusu. Siz damızlık diye istiyorsunuz. Evet, aldığınız yer damızlık dedi ama karşı taraf sadece o kuşu satmak adına yavru kuş da verebilir size. Öncelikle buna dikkat edilmesi gerekiyor. Alacağınız yerin e, güveneceğiniz bir yer olması gerekiyor. Muhabbet kuşlarında yani eşleşme yapmayı düşündüğünüz kuşun en az beş altı aylık ve yukarısı olması gerekiyor. Bunun altındaki bir kuşa eş tutturmanız zaten zor bir durum. Ee, şöyle de bir şey var, sadece yaşı değil. Mesela elinizde erkek var, siz gittiniz e, dişi muhabbet kuşu almaya.
Fakat aldığınız kuş da erkek çıkabiliyor. Ben birçok arkadaşımda gördüm bu durumu. İki tane dişiyi, iki tane erkeği uzun süre yan yana tutup eşleşmesini bekleyen, yumurta bekleyen arkadaşlar var maalesef. O yüzden almış olduğunuz kuşun yaşını, cinsiyetini ya iyi bilin ya da aldığınız yerin güvenilir olması konusunda biraz daha dikkat edin. Bütün bunlar tamam, dişi ve erkek, yaşı da tamam ama siz hala eş tutturamadınız. Ee, bazı eksikler muhakkak vardır. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Ee, eş tutturmayı düşündüğünüz kuşlara bazı takviyeler vermeniz gerekiyor. İşte E vitamini gibi, kalsiyum gibi, kuş kumu gibi bunlar olması lazım arkadaşlar. E vitamini kuşunuzu kızıştırmak için olması gereken bir durum. Kuşlarınızın kızışmasını sağlar, eşe gelmesini sağlar. Kalsiyum keza gerekli bir vitamin, bunun olması gerekir. Bu kalsiyumu nereden e, takviye ederiz kuşlarımıza? Kalamar kemiğinden takviye ederiz, e, yumurta kabuğundan takviye ederiz. E, bunun da faydası kuşunuz eğer eş tutar da yumurta hazırlığına girerse e, kalsiyum takviyesi alması şart e, arkadaşlar. E, kuş kumu dedik, kuş kumu vermezseniz kuşlarınıza kuşlarınız hazımsızlık yaşar. O yüzden buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim ayırma yöntemine. E, kuşlarınıza bütün bunları sağladınız ama eş tutturamadınız. E, ayırma yönteminde iki kuşunuzu ayrı kafeslere koyarak ayırma yapıyoruz. Bir önceki videomuzda biz e, ne demiştik? Kuşlarınızı getirdiniz, üç beş gün, bir hafta birbirlerini görecek şekilde e, bir şey yapmanızı söylemiştim ama burada biz ayırma yöntemi denemedik. Öncelikle bunun bir altını çizeyim. Burada amacımız sadece kuşlarımızın birbirimizi, birbirlerini e, tanımalarını sağlamaktı. Ayırma yönteminde ise durum farklı arkadaşlar. Benim fikrim, e, edindiğim tecrübe, okumuş olduğum bazı makaleler doğrultusunda konuşuyorum bunu. Ayırma yönteminde kuşlarımızın birbirini görmemesi lazım. Kuşlarınız birbirini gördükten sonra yan yana koydunuz, arada işte bir tel var mesela, birbirinden ayırdınız. Birbirlerine oradan yine kur yaparlar. Ama e, bu durum ayırma yöntemini maalesef olumlu sonuçlandırmaz. Kuşlarınızı birbirini görmeyecek şekilde ayırmanız gerekiyor ki birbirlerini özlesinler veyahut da birbirlerini görmeyecek şekilde kuşlarınızı ayırdınız. E, kuşlarda şöyle bir durum var. Herhalde e, Kızışma dönemlerinde bir hormon salgılıyorlar. Mesela erkek kuş ve dişi kuş birbirini görmediğinde o salgılamış olduğu hormon sayesinde birbirlerine uzaktan uzağa kur yapıp bir çiftleşme isteği sergiliyorlar. O yüzden kuşlarımızın birbirini görmemesi lazım. Birçoğu hobici arkadaşım mesela evinde iki kafes değil de bizim çifthane dediğimiz kafesler var. Ortadan bölmeli. Onun üzerinde bir ayırma yöntemi deniyor. Fakat istenilen sonucu alamadığını söylüyor. Gayet normaldir. Bu ayırma yöntemi sağlıklı bir ayırma yöntemi değildir. Birbirlerini görmemesi lazım. İki ayrı kafes ve farklı yerlerde olması gerekiyor kuşlarınızın. Ayırma yöntemini bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bizlerin mesela burada eş tutturamadığımız kuşlarımız olduğunda dediğim gibi birbirlerinden ayrı yerlerde tutuyoruz ve birbirlerini görmüyorlar. Gerçi bizim burada çok, daha önceki videomda da söyledim, çok uğraşmıyoruz böyle bir şeyle. Çünkü yani yüzde doksan, yüzde doksan beş hatta biz istediğimiz kuşa istediğimiz eşi tutturabiliyoruz. Mevcut sürü psikolojisinden kaynaklı. Bizim burada böyle bir sıkıntımız yok. E tabi biz ayırma yaptığımız zaman nasıl bir uygulama yapıyoruz? Hatta ben şöyle videomu e, arka kameraya alayım. Genel olarak e, üretimhanemizde nasıl yapıyoruz onu göstereyim size. Evet, şimdi ön kameramıza geçtik. Şimdi arkadaşlar biz ayırma yönteminde ne yapıyoruz? Kuşlarımızı eşlemeden önce e, öncelikle atıyorum üretim yapmayı düşündüğümüz kafese, farz-ı misal üretimi biz yirmi üç numaralı kafesimizde yapacağız. Kuşumuzu, erkek kuşumuzu bu kafesimize koyuyoruz. Dişi kuşumuzu ise ayrı bir yerde tutup, ki bizim kullandığımız e, salmalarımız var. Mesela kuşlarımızı biz eşlerden ayırdığımızda şu şekilde dişili erkekli birbirlerinden ayrı, yukarıda erkekler aşağıda dişiler e, olacak şekilde e, birbirlerinden ayırıyoruz. Kuşlarımız birbirini görmüyor. E, bu süre içerisinde erkeğimizi biz kafesine koyduk. on gün on beş gün kadar burada erkeğimizi tek bırakıyoruz ve sonrasında dişi kuşumuzu buradan alıp erkeğimizin yanına koyup eşleşmesini bekliyoruz. Bu süre içerisinde dişimiz, dişimiz kızgınlaşmış oluyor, erkeğimiz kızgınlaşmış oluyor ve birbirlerini gördüklerinde eşleme söz konusu oluyor arkadaşlar. Ayırma yöntemi dediğim gibi bu şekilde yapılıyor ve sizin yapmanız gereken de kuşlarınızın birbirlerini görmeden e, ayrı bir yerlerde tutmanız oluyor. Evet, üretimhanemize de şu şekilde göz gezdirmiş olalım. Bütün bunları denediniz, ayırma yöntemi denediniz, takviyeler yaptınız. Hala kuşlarınıza eş tutturamadıysanız, daha önce de söyledik, çok da fazla zorlamanın bir anlamı yok. Muhtemelen eş olmayacaktır arkadaşlar. Size tavsiyem ya kuşlarınızın eşini değiştirin ya da yeni bir kuş temin edin derim ben size. Evet, tabii e, ayırma yöntemlerini denediniz, her bir şeyi yaptınız ama olmuyor. Çok fazla beklemenize e, gerek yok arkadaşlar. Bizim burada mesela biz e, eşe attığımız takımlarımızda e, maksimum bir ay kadar bekliyoruz. Bir aylık süre içerisinde e, eş tutmuyorsa kendi mevcut kuşlarımız içerisinde e, erkeğin yanından dişiyi çıkartıp yanına farklı bir dişi koyuyoruz. Dediğim gibi benim burada e, maksimum e, bir ay beklediğimi bilirim ben. O da kaç, iki, üç çiftinde yaşadım böyle bir şeyi. Benim sezon açıldığında eşleme yaptığımda elli takımı ben eşe atmıştım ve bu elli takım içerisinde kırk yedi takım attığımın e, zaten ilk günleri eş tutan yarısı eş tutmuş ilk günlerde. Bir hafta içerisinde geri kalanı derken yani on gün içerisinde yaklaşık tamamı eş tuttu. Sadece üç takımım benim bir ay kadar beni bekletti. Bir aylık sürenin sonunda e, ben yumurta aldım ondan ama sonuçta aldım. Yani eşe atıp da benim bozduğum hiçbir takımım olmadı. Ama sizlerin, siz hobici arkadaşların kendi evinde e, bu durum biraz daha zor tabii ki. Bizim üretimhanelerimizde bu durum kolay, sizler için zor ve sizlerin de yapması gereken durumlar belli. Onlardan da bahsettik. Umarım sizlere faydalı olmuştur bu bahsettiklerimizde. İnşallah e, söylediğimiz, anlattığımız şeyleri uyguladığınızda sizlerin de işine yarar. İnşallah sizler de bu tadı alırsınız. Güzel bir duygu. Bol bol yavrularınız olması dileğiyle deyip bugünkü videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Yeni videolarda yeni bilgilerle tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.